Önce, önce bir kurultay yapılmış. Biz araba yapar mıyız, yapamaz mıyız diye. Araba yapacak olan yani kırıma uğruyor. Yani bir şeyle düşürülmüyor. Kendi kendine düşüyor. Bir kısmı bozuluyor. Yapmıyorlar ve tanesi Bayraktar, pardon Bayraktar da demediler. Damat pahalı olarak Türkiye'ye SİHA sattı dediler. Bunun hesabını veya kitabını sormuyor. Sormadığımız her şeyi bize ne olarak veriyor biliyor musunuz? Patata, küpanda bunun üzerine. Bakın siyaseten istediğiniz partiye oy verirsiniz. Siyaseten istediğinizi seçer seçmezsiniz. Bu sizin özgürlüğünüz. Sizi içeri çekiyorlar. Sizden para da istemiyorlar. Üstüne üstlük size de yardım ediyorlar. Yeter ki geri doğru çekmekle ilgili bir hedefimiz olması lazım ki şu anda bizim geldiğimiz yer o kompozit malzemeyi. O kompozit malzeme ve ürün Amerikalı şirket tarafından yapılması gerekiyor. Yoksa sana krediyi vermiyor. Bir defa sorsan, yüz defa sorsan en sonunda der ki kardeşim, döner arkasına der ki ya biz niye üretmiyoruz diye sorarsınız. Çünkü hepsi bedel ödemiş. Bugün bedelini ödemişler. Alparslan Türkeş'e uç örnek olduğu için ben devrim arabalarını veriyorum. Uç örnek. Karıştırmak için yerden, havadan, uydudan binlerce şey gönderiliyor. Kafa karıştırıcı mesaj. Aynı bildiğiniz hackerlar var ya, hackerlar sizin bilgisayarlarınızı falan ele geçiriyorlar. O bilgisayarı havada kitlemek için uğraşıyorlar. İşte onu geçiremeyecek yazılım SİHA'nın aslında gizli gücü. Uçak değil, uçması değil. Her şeyi uçurursunuz. Önemli olan onu havada ele geçirilemeyecek kadar büyük bir yazılımla koruyabilmek. Size şöyle bir basit bir örnek vereyim. SİHA'ya yapılan yerden gönderilen radarları, radarların gücünü herhangi birinize göndersem kanser olursunuz. Anında kanser olursunuz. Bir daha söyleyeyim mi? Yerden SİHA'ya güçlü radar gönderiliyor. Radar verileri gönderiliyor. Düşürmek için veya ele geçirmek için. Onları herhangi bir şahsa gönderin, anında kanser olursunuz. O kadar güçlü bir karşı koyuyor. İşte onun içerisindeki o yazılımlar, o bilgisayarlar, o teknoloji aslında bilmediğimiz tarafı. Bir de onları görebilseniz, bir de onları hakkında bilebilseniz, onlar hakkında verilere sahip olabilseniz, ben Türkiye'nin insanların kendi ülkesiyle çok daha övüneceklerini ve çok gurur duyacaklarını, gençlerle çok gurur duyacaklarını düşünüyorum. E, valla iki sene oldu. iki bin on dokuz ara verdik. iki bin on dokuzdan beri pandemi dolayısıyla fuarlar yapılamıyor. Kitap fuarları özellikle bizim için çok önemli. Ben şey olarak bakmıyorum. Kitap imzalamak için yalnızca bakmıyorum. Bizim bugüne kadar konuştuklarımızın geri dönüşünü alabildiğim en önemli yerlerden bir tanesidir. Birebir konuşmak, birebir dokunmak bizim için önemli veriler paylaşıyor. Yanlışımızı da görüyoruz, doğrumuzu da görüyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Bugün Tuzla'ya çağırdınız ve Tuzla'da beraber olduk.
Biraz sohbet ederken arkadaşlarla, gençlerle ve diğer e, orta yaşlarla diyeyim, beraber sohbet ederken de Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği noktayı biraz anlatmaya çalıştım ve oradaki en önemli veri benim için şuydu. E, anlatırken şu tabiri kullandım. Uçan tarafına baktığınızda hiçbir şey görmüyorsunuz. Aslında onun içindeki teknoloji e, uçmasından çok daha değerli. Çünkü uçabilen bir sürü SİHA var dünyada. Ama görev ifa şartlarını yere getirebilen SİHA'lar da e, önemli. Onun içindeki o gizli projeler, o e, dehalar inşallah bir gün e, Türk topluma doğru anlatılır. Biz de herkesle övünmeye e, başlarız. Onun dışında bugün birazdan buradan bu kadar erken gelmem sebeplerinden bir tanesi de e, Türkiye'de Türk Konseyi. E, artık eski Türkiye Cumhuriyetler demiyoruz artık. Türk Konseyi ile beraber bir e, faaliyetleri var ve akşamleyin onun bir ödül töreni var. Ona katılacağım. O yüzden böyle e ben normalde spor <laughs> giyinirim. O yüzden böyle bir gördüğünüz gibi ilk defa siyahlar giymiş durumdayım. Akşam ona katılacağım. E, kendisini e, dünyanın her tarafında e, Türk hisseden, biz de kendimizi e, Türkiye Cumhuriyeti olarak bunun en büyük ögesinde yer alan bir durumdayız. Ve Atatürk'ün Türk milliyetçiliği kavramı üzerine, yani Türkiye'de yaşayan herkesi etnik ve mezhepsel veya dinsel anlamda hiç önemsemeden o potanın içinde eriten Türk milliyetçiliği anlamında onların arasında olmaktan çok mutlu olacağım. Ee, başka ülkeler, Macarlar kendilerini Türk görüyorlar. Müthiş bir şey. Ee, inşallah e, bizim aramızda görmeyenler varsa da onları da görmesi dileğiyle.